Merhaba arkadaşlar. Bugün depo araç malzemeleri ünitesinin palet ve konteynerlar konularını işleyeceğiz. Bu konuda neler öğreneceğiz? Palet ve palet çeşitleri, Euro palet, konteyner ve konteyner türlerini işleyeceğiz. Palet ve konteynerlar depolama ve taşıma faaliyetlerinde sağladıkları kolaylıklardan dolayı önemli bir role sahip. Özellikle lojistik sektöründe ve taşımacılıkta sıklıkla kullanılıyorlar. Depolama faaliyetlerinde paletler birleştirici nitelikte oldukları için ön plana çıkıyorlar. Paletin tanımına bakalım. Palet, değişik miktar ve boyuttaki yüklerin tek bir birim hale gelmesini sağlayan levhalara deniyor ve paletlerin yüklerin standart boyutlarda ambalajlamasını sağlayarak işletmelere taşıma ve depolamada kolaylık sağlıyor. Örnekte de görüyorsunuz bir e, birincil ambalaja sahip suları görüyoruz. Daha sonra o birincil ambalajları bir araya getirip gruplandırarak, yani ikincil ambalaj haline getirerek paletin üstüne koymuşlar. Paletlerde geçen ambalaj konusundan hatırlayacaksınız. Üçüncül ambalaj olarak sektörde sıklıkla kullanılıyor. Palet çeşitlerine bakalım. Biz paletleri dört grupta inceliyoruz. Bunlar tasarımına göre paletler, kirişli ve blok paletler olarak ikiye ayrılır. Girişlerine göre paletler, bunlar da iki girişli ve dört girişli paletler. E, yapıldıkları malzemeye göre paletler, sektörde en sık gördüğümüz ahşap, metal, plastik ve plastik slip sheet dediğimiz paletlerin üzerine serilen, genelde siyah renkli olan ürünlerin kaymaması için kullanılan plastik slip sheet denen malzeme ve ölçülerine göre paletler olarak dörde ayrılıyor. Paletler ihtiyaca göre ahşap, metal veya plastik malzemelerle üretiliyor. Günümüzde de ulusal ve uluslararası taşımacılıkta genellikle ahşap paletler tercih ediliyor. Ahşap paletlerin tercih edilme sebebi de maliyetinin daha düşük olması. İşletmeler bu sebeple ahşap olan paletleri sıklıkla kullanırlar. Bir sonraki palet türü plastik paletler. Bunların sık kullanılmasının sebebi de özellikle hijyen. Bunları A yüz bir, BİM, Şok, File gibi yerlerde sıklıkla görebilirsiniz. Temizlenmesi de kolay. Ee, bu sebeple özellikle gıda ürünlerinin taşınmasında sıklıkla kullanılır. Devam edelim. Ölçülerine göre paletler, bu ölçüler milimetre cinsinden verilmiş. bin iki yüz on dokuza bin on altı milimetre Kuzey Amerika'da sıklıkla kullanılan paletler. yüze yüz yirmi ya da bin iki yüz milimetreye bin milimetre Avrupa ve Asya'da kullanılan paletler var. bin yüz kırka bin yüz kırk Avustralya'da sık kullanılan bir palet türü. Ee, yalnız bizim burada en sık gördüğümüz seksene yüz yirmi dediğimiz Euro paletler Avrupa'da ve birçok kapıdan geçebilen paletler. Asya'da da kare şeklinde yüz on santime yüz on santim palet çeşitleri görülüyor.
Euro palete geçelim. Avrupa ülkeleri kullandıkları paletlerin standartizasyonu için çalışmalar yapıyorlar ve bu çalışmalar neticesinde paletin hangi malzemeden üretilmesi gerektiğini, hangi cinsten olması gerektiğini çalışıp ortaya Euro paleti çıkarıyorlar. Euro paleti incelediğimizde seksen santime yüz yirmi santim olduğunu görüyoruz. Ee, özelliklerini birazdan daha da inceleyeceğiz. Paletin kendi ağırlığı yirmi beş kilogramla otuz beş kilogram arasında değişiyor ve bu palet ölçüsü ile bir buçuk tona yakın, yani bin beş yüz kilogram kadar yük taşınabiliyor. Euro paletin ölçülerini inceleyelim. Paralel olan tahtaların dizildiği kısımlarda yüz yirmi santim, diğer kısmı seksen santim olarak görülüyor. Ve takozlara baktığımızda yüz yirmi santimlik kısımdaki takozların on dört buçuk santimden oluştuğunu görüyoruz. Ve seksen santimlik kısma baktığımızda köşelerdeki paletlerin boyutları, paletlerin demişim, köşelerdeki takozların boyutları on santim, on santim ve ortadaki takozun boyutu da on dört buçuk santim olarak gözüküyor. Geçelim bitki sağlığı önlemleri için uluslararası standartlara. Bir anda neden bitki sağlığına geçtik diyebilirsiniz. Çünkü bu paletler ahşap paletler. Ahşap paletler de keresteden, kereste de ağaçlardan oluşuyor. Dolayısıyla bunlar bitkiden oluşuyor. Bitki sağlığı önlemlerine yönelik ahşap ambalajlarda hiçbir zararlının olmadığını belirten I P P C dediğimiz, yani Türkçesiyle Uluslararası Bitki Koruma Konvansiyonu tarafından belirlenen standartlar var. Bu standartı sağlayan paletlerde de I S P M on beş logosu bulunuyor. Bu logoyu incelediğimizde bir ısıl işlemle bu logonun, e, ahşap paletlere, e, uygulandığını görüyoruz. Bu uygulamada neler var? Mesela iki harfli ülke kodu kısmı var. Biz burada Türkiye için T R'yi görüyoruz. Hemen yan tarafında bir işletme numarası var. Bu da Tarım ve Orman Bakanlığı'nca verilen, e, izin belgeli işletmenin işletme numarası. Hemen altında da yapılan ısıl işlem türü hakkındaki kısaltmayı görüyoruz. Onun alt kısmında fırın no, hangi fırından çıktı, yılı, bu paletin hangi yılda üretildiği, burada iki bin on dokuzu görüyoruz ve kaçıncı partide üretildiği, burada da birinci partide üretildiğini görüyoruz ve I P P C'nin başak amblemi içindeki sembolü de hemen sol tarafta karşımıza çıkıyor. Palet kullanımının avantajlarına bakalım. Sektörde ne gibi avantajlar sağlıyor bize? Paletle yapılan taşıma ve depolamada küçük parçalar bir araya getirildiği için biz iş gücüne duyulan ihtiyacı depolarda veya taşımada azaltmış oluyoruz. Yoksa bu ürünleri tek tek alıp depolara koymak gerekecekti ya da yüklerken tek tek araçlara yüklemek gerekecekti. Birim haline getirdiği için bu bir avantaj. Ürünün kaybolma ve çalınma riski paletlerde azalır. Çünkü paletleri de streç filmlerle sararlar veya balonlu naylonlarla sararlar. Bu da riski bir nebze olsun azaltıyor.
Yükün taşınması sırasında kontrol noktalarından geçen süreler kısalıyor. Çünkü biz palet için ne demiştik? Ürünleri bir araya getiren levhalardı. Artık bizim için ürün bir palet olmuş oluyor. Yani on iki koli, yirmi koli saymaktansa artık ürünü bir palet olarak sayıyoruz. E bu da kontrol noktalarında geçen süreyi kısaltıyor. Konteyner, trailer gibi taşıma vasıtalarındaki alanın da maksimum seviyede kullanılmasına olanak sağlıyor diyebiliriz palet için. Paletli yükler aynı zamanda üst üste istiflenebiliyor. Tabii ki bu bazı ürünlerde olabiliyor. O yüzden üst üste de koyabildiğimiz için, yani istifleyebildiğimiz için depo alanından tasarruf edilmiş oluyor. Ayrı ayrı yükler tek bir birim haline getirildiği için de taşımada kullanılan koruyucu ambalaj miktarı ve buna bağlı maliyetler azalıyor. Bu ne demek? Biz ürünü paletlememiş olsaydık bütün kolileri tek tek balonlu naylonlara sarmamız gerekebilirdi. Ama onun yerine daha az kullanarak bir paleti sarmamış, sarmamız gerekiyor. Ve buna bağlı maliyetleri de, yani ambalaj maliyetlerini de düşürmüş oluyor. Palet kullanımının dezavantajları: palet satın alması, yani işletmelerin paleti satın alması gerekiyor. Bu işletmeler için ek bir maliyet unsuru. Bazı firmalar e, ürünleri gönderdiklerinde paletlerini geri alıyorlar. Bazıları geri almıyor, ürün gidiyor. Özellikle yurt dışına yapılan taşımalarda. O yüzden palet maliyeti ekstra bir maliyet, bizim karlılığımızı tabii ki etkiliyor. Eğer paletler kullanılmazsa, boş olan paletler kullanılmadıklarında depo içinde fazla yer işgal ediyorlar. Bu da bir dezavantaj tabii ki. Biz depomuzdan maksimum seviyede yararlanmak isteriz. Taşımacılıkta hem alan hem de ağırlık olarak yükle birlikte hesaplanıyorlar. Biz Euro paletler için yirmi beş otuz beş kilogram arasında değişiyor demiştik. O yüzden taşınan ürün miktarı da artar ve bu da tabii ki taşıma masrafının artmasına sebep olur. Ve paletlerin temizliği, bakım ve onarımı işletmeler için bir diğer maliyet kalemi olarak karşımıza çıkıyor. Paletlerin dezavantajları da kısaca bunlar. Geçelim konteyner kısmına. Belli bir miktar ve boyuttaki yükleri yine paletler gibi birim haline getirerek tek seferde nakledilmelerini, taşınmalarına olanak sağlayan ve tekrar kullanıma elverişli olan taşıma kaplarına biz konteyner adını veriyoruz. Uluslararası taşımacılık sektöründe konteynerlar zamandan tasarruf sağlarlar ve taşıma zayiatını minimum seviyeye indirirler. Çünkü genelde çelik sacdan oluşuyor ve taşıma esnasında olabilecek zararları bayağı azaltmış oluyor. O yüzden çok önemli bir yere sahip lojistik sektöründe de.
Geçelim konteyner çeşitlerine. İlk kullanımından bu yana farklı ihtiyaçlar doğrultusunda farklı boyutlarda ve farklı malzemelerle konteynerler üretildi taşımacılık sektöründe. Bu farklılık da ülkeler arasında yapılan taşıma işlerinde zorluk çıkarıyordu. Özellikle kıtalar arasında yapılan taşımalarda zorluk çıkarıyordu. Bunun için Uluslararası Standartizasyon Örgütü dediğimiz I S O konteynerlarla ilgili belli standartlar oluşturuyor. Zaten konteyner çeşitleri de bu standartlar sonucunda ortaya çıkıyor. Konteynerlar kullanılan malzemeye göre, kullanım amacına ve ölçülerine göre sınıflandırıyorlar. Biz bunu üç grupta sınıflandırıyoruz. Kullanılan malzemeye göre baktığımızda paletlerde olduğu gibi dayanıklılık ve maliyet gibi faktörler dikkate alınarak çeşitli malzemelerden üretilebiliyorlar. Bu malzemeler çelik saç, alüminyum veya kontrplak olarak sınıflandırılabiliyor. Çelik saç diğer malzeme tiplerine nazaran biraz daha az maliyetli olduğu için ve onarımı da kolay olduğu için yaygın olarak kullanılıyor. Bizim genelde gördüğümüz konteynerlarda bu çeşitler çelik saç olarak kullanılıyor. Kullanım amacına göre konteynerlara baktığımızda yedi grupta inceliyoruz. Genel amaçlı konteynerlar, üstü açık konteynerlar, düz, soğutuculu, platform konteynerlar, tank konteynerlar ve dökme yük konteyneri olarak yedi grupta kullanım amacına göre konteynerları inceleyeceğiz. Şimdi bunlara bir bakalım. yirmi feet standart ve kırk feet standart konteynerlar ve kırk feet yüksek konteynerlar. Biz bunlara yirmilik, kırklık konteynerlar diyebiliriz kısaca. Genel yükler için kullanılıyor standart konteynerlar. Özel bir taşıma yöntemi gerektirmeyen konteynerin e, diğer şimdi göreceğiz yan tarafında kapılar var. O kapılardan geçebilecek boyutta olan her yük bu konteynerlarda taşınabiliyor. Yine sektörde en sık gördüğümüz konteyner tipi bunlar. Bu tip konteynerlarda kuru yük taşınabildiği gibi uygun aparat monte edilerek sıvı yükler de taşınabilir. E, ama sıvı yükler için genellikle tank konteynerlar kullanılıyor. Görselde de konteynerin kapılarını görüyorsunuz. O kapılardan geçebilen her yük bunların içinde taşınabiliyor. yirmi feet yani yirmilik ve kırklık üstü açık konteynerlar. Şimdi yavaş yavaş konteynerları şöyle yapacağız. İlk baktığımız konteynerin her tarafı kapalıydı. Şimdi üst kısmı açıyoruz. Üst kısım açık, diğer kısımlar kapalı. Bunlar da ebatları sebebiyle standart konteynerların kapısından geçmeyen, az önce kapıları göstermiştim şurada. Şu kapılardan geçmeyen e, yükler, bunlar iş makineleri olabilir, başka yükler de olabilir. E, bunlar için kullanılan konteyner tipi üstü açık konteynerlar. Taşınan yükler genellikle tek parçadan oluşuyor. E, yükleme işlemi konteynerin üst kısmından yapıldıktan sonra branda ile üzeri örtülebiliyor bu konteynerların. Taşınan yükler genellikle burada tek parçadan demiştik.
Slide'ı iki kere yazmışım. Önemli değil, geçelim. yirmilik ve kırklık düz konteyner. Bu sefer şimdi üst tarafını açmıştık. Bu konteyner tipinde de üst tarafını da açıyoruz. Konteynerin yan taraflarını da açıyoruz. Gördüğünüz gibi düz bir kısım kalıyor. Bu da yüksekliği konteynere sığmayan ve eni de konteynere sığmayan yükleri taşımak için uygun bir konteyner tipi. Bazı araçların taşınmasında kullanılabiliyor. İş makinelerinde de kullanılabilir. Otomobil de taşınabilir. yirmilik ve kırklık platform konteynerlar. Artık yan duvarları açmıştık. Son kalan iki kısmı da açıyoruz ve bir platform kalıyor geriye. Taşıma yapacak araca doğrudan yüklenemeyen, standart konteynere da sığmayan ağır yüklerin taşınması için platform konteynerlar kullanılıyor. Yükü sabitlemek için platformun kenarlarında bağlama aparatları var. Görselin kenarlarında görebilirsiniz. O bağlama aparatlarıyla da yükler sabitleniyor ve o şekilde taşınıyor. Yine sektörde sıklıkla karşımıza çıkan yirmilik veya kırklık olabilen izole ya da soğutmalı ya da diğer ismiyle frigorifik konteynerlar var. Bunlar da yükün bozulmadan taşınabilmesi için gerekli sıcaklığın ayarlanabildiği konteynerlar olarak geçiyor. Artı yirmi beş ile eksi yirmi beş derece arasında ürüne göre değişen, firmaya göre değişen sıcaklıklarda yükün özelliğine göre ayarlayıp taşıma yapılabiliyor bu konteynerlarda. Özellikle sebze, meyve, dondurulmuş gıda, içecek, ilaç gibi ürünler de bu konteyner tipinde taşınıyor. yirmilik tank konteynerlar görebiliyorsunuz şeklini. Bunlar daha çok tehlikeli veya tehlikesiz yükler için e, sıvı veya gaz halindeki ürünlerin taşınmasında kullanılan konteyner tipi. Taşıma araçlarına kolay yerleştirilip sorunsuz bir şekilde taşınması için çelik malzemeden yapılmış köşeleri var ve konteynerin kendisi de silindirik bir yapıya sahip bu sefer. Bunda da üzerinde bulunan vanalar sayesinde yükleme ve boşaltma işlemleri yapılabiliyor. Konteyner çeşitlerimiz kısaca bunlardı. Geçelim konteyner kullanımının avantajlarına. İlk avantajı tabii ki ürünlerimizi koruması. Dayanıklı ve sert bir yüzeye sahip olduğu için taşınan yükü hem hava şartlarından hem de çarpma, ezilme gibi dış etkilerden e, maksimum derecede koruyan bir konteyner, e, konteynerler maksimum derecede korurlar. E, uzun süre birçok taşıma işinde kullanılabilir. Yıllarca kullanılıyor konteynerlar. Hatta belki eskimiş olan konteynerları bile sektörde sıklıkla görebilirsiniz. Bu da uzun süre kullanıldığını gösteriyor. Yüklerin bir taşıma modundan diğerine ayrı ayrı değil tek seferde aktarılmasını sağlar. Nasıl? Diyelim ki bir limana yük gelecek. O yük gemiyle geliyor. O ürün geleceği ülkeden vinçler yardımıyla gemiye konuluyor. Tek parça halinde. Gemi yükü getiriyor limana. Limandan da diyelim ki bir kara aracına nakledilecek. Vinçler yardımıyla kara aracına naklediliyor. Hiç ürünü çıkarmadan sadece konteynerin içerisinde birden farklı taşıma modunda, burada deniz yolunda ve karayolunda tek seferde aktarılabiliyor. Bu da bizim için tabii ki bir avantaj.
Yoksa yükleri konteynerin içinden çıkarıp tek tek paletlerle işte başka araçlara yükleyip götürmek de vardı. O yüzden iki konteynerlar var. Yükün çalınma ve kaybolma riskini paletler de azaltıyordu ama konteynerlar bunları maksimum derecede azaltabiliyor. Yani çalınma ve kaybolma riskini en aza indiriyor. Konteynerlar ek ambalaj masrafını da ortadan kaldırır. Çünkü kendisi zaten çok koruyucu olduğu için ek bir ambalaja da ihtiyaç duyulmuyor. Ve konteyner içindeki parça yüklerin tek seferde elleçlenebilmesi, yükleme ve boşaltma sürecinde kullananlara zaman kazandırıyor. Evet, konteyner ve palet konuları bu kadardı. Bir sonraki konuda da forkliftler, vinçler ve transpaletleri göreceğiz. E, depo araç malzemeleri konusunu ben üçe ayırmayı uygun buldum. E, şimdilik konumuz bu kadar. Bunlarla ilgili soru çözüm videoları da gelecek. Onları takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın.